Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Yiğit bana yeni gelen drone'la spot yaparken ben de M60A1 ve M3 ile savaşa çıkacağım. Yiğit bana elinden geldiği kadar spot yapacak, yardımcı olacak. Bu şekilde oynamaya çalışacağız. Yeni gelen dronlar bu arada seviye 6 ve sonrasındaki hafif araçlar için geldi. Mesela M3 Bradley'e baktığınızda burada scout'u var. Sonra seviye 6 Amerika'da M551'de var. M3A3 Bradley'de var. Yüksek ihtimal LAV'de de olması gerekiyor. Bunda yokmuş. Nasıl yok anlamadım şu an. Haydi başlayalım. Bu map'te ne yapacağız? C'ye gidiyorum ben direkt Yiğit. Sen ayıktır beni. Zaten spotlasan da bir şey değişmiyor ki bu map'te. Şu an hemen önüme bakman lazım. En önden geleni görmem lazım şu an. Önümde biri var mı?
Burada bug'lı bir şey gösterdi ama. Tamam, gözükmüyor. Burada biri var. Burada BMP2 var.
Bak şimdi bana bak, ben buradan pik atacağım.
Şimdi görmüyorum şu an.
Ona göre adam göster bana.
Kimse yok şu an.
Kimse yok mu?
Hı, yok.
Bak ben şu an bu tarafa bakıyorum.
Yeni doğan 3 kişi var. Şurada bir BMP var abi.
Tamam, ben şu an nereden çıkayım?
Şurada bir T55 var.
Soldan çıkıyorum o zaman ben oradan.
M113 var. BMP2 var. Şurada toplam 4 kişi var.
Tamam, ben bir oraya çıkayım.
Evet. 4 kişi var.
Uzak savar sıkıyor sana galiba.
4'ü de orada.
Yok.
Yok. Şurada da bir BMP2 var.
Hadi bakayım, çıkıyorum oraya. Benim için en tehlikeli kişiyi seç Yiğit orada.
Abi, BMP bu, pardon M113 o. Yani sanırım en tehlikelisi bu olur. Çünkü geri kalan 50 kalibreyle vurulabilir.
Oy, önüm çok iyi.
Yeni biri doğdu burada. Sana doğru sıkıyor. Çok iyi.
Oy oy oy.
Harika.
Yeni doğmuş iki kişi var. Biri Zusu, diğeri BMP-1.
Oy! <laughs> Kaç yıl aldım lan ben?
Süper. BMP-1 doğdu. B'nin arkasında adam gözükmüyor. Bir IS-7 var ama seni görmüyor muhtemelen.
Tamam.
Şurada bir IS-7 var. BMP-1 doğdu, Zusu doğdu bir daha.
Tamam. Ben bunlarla şu an bir savaşmayacağım.
Şuradalar. BMP burada. BMP roket attı. Zusu burada. Bir de şurada bir IS-7'miz var.
Nerede?
Burada. Haritada spotladım.
Bana gözüküyor mu?
Zusu bana sıkıyor. Alçaldım.
Başka biri daha düzü çıktı bu arada. O IS'i görsem iyiydi ya. Bir tane helikopter var.
IS çok alçak abi. IS'le artık alakan yok. Bir BMP var. Taradığın adamı görüyorsun zaten. Bir Zusu daha çıktı solda.
Aynen o da öldü. Burada bir tane BMP var sadece.
Şurada şurada. Burada bir Zusu var. İlerliyor.
Bana mı geliyor?
Solda. Sana doğru döndü. Bana bakıyor şu an. O bana bakmıyor.
Ay, IS var burada, delemedim. Oo, IS'i delemiyor. Yiğit ölme, yüksel yüksel. Bir tur yüksel, geri gel. 1700 puanım var.
Tamamdır.
Ya IS-7 öldüm ya. Lan göstermediğimi sanıyordum. Bak benden sonra da öldü adam.
Ve şu an öldü.
Aynen benden sonra da öldü.
Evet. Burada. Bir de burada.
Tamam ben C'ye buradan bakacağım. O adamlara girdikten sonra bakacağım.
BMP burada C'ye giriyor. Girdi şu an.
Giriyor mu?
Şu an girdi. Burada da BMP bekliyor. BMP 1. C'nin içindeki BMP 2. Sağ spamdan biri doğdu. BMP 2. C'deki BMP 2 açığa çıktı.
Çıktı ama ben evi yırttığım için
Gördün mü?
ölür o. Oy, adam çok iyi bomba attı lan. Ölmedi.
Burada görüyorsun zaten. Buradaki BMP duruyor.
Bunlar beni oynatmıyor buradan. Öldü geri zekalı, devam.
Ben biraz dolanıp geleyim.
Sen aynen sen konumunu koru. Bana bir daha göster C'yi güvenli bir şekilde. İşaret at bana neredeler diye.
Biri burada. Orada bekliyor.
Tamam. Tamam. C tarafı güvende mi şu an?
Şu an güvende gözüküyor. Evet. Louis vuruldu. Hemen bizim bu BMP'yi göstereyim. Burada. Geliyor arkadan. Burada.
Ölmedi lan. Hala ölmüyor. Belki artileriye gider.
Ben map'ten uzağa uçuyorum yine. Onun dışında gelen yok.
Hadi oğlum, hadi artileri. Adamlar B'yi de arıyor ya. Ben şu adama bir rush yapayım.
Hı hı. Sağında abi. İlerledi, geriye gitmedi.
Oy öldü, tamam.
Harika.
Şimdi benim önüme bir daha bakmamız lazım.
Şimdi bir tane Zus'u doğdu. Burada. İlerliyor. Pardon bu. Aynen iki tane Zus'u. Biri burada, biri burada. Yan yanalar.
Bana doğru mu geliyorlar?
Hı hı.
Bir daha konum at bana.
Hemen.
Tam bir sarı oku ihtiyacım var.
Hemen. Burada. Yan yanalar.
Çok güzel.
Harika. Bir tane daha var. Dediğim gibi kayanın arkasında zaten.
Çok güzel.
M60 cesedinin oradan çıkacak gibi duruyor.
Bir sarı okun var gibi.
Hemen.
Yiğit dikey yüksel burada.
Hı hı.
Yani sarı oku uzun bir şekilde at.
Burada.
Tamam. Aa, diğeri de mi öldü?
Diğerini zaten vurmuştum. Onun dışında yok.
Yok.
Aa, öldü aynen.
Biri vurdu. Öldü mü? Tamam.
Evet, biri vurdu. Aynen öyle vurdu.
C tarafı güvende mi şu an?
B tarafına bakıyorum.
C tarafı zaten güvende.
Yiğit 2200 puan var. Eğer bana nükleer attırırsan oyunu alıyoruz.
İki kişi doğdu. İki kişi doğdu.
C tarafına mı?
Hı hı. Hemen spot yapacağım.
B tarafına bak hemen.
Şurada bir M113 var. Şurada bir T54 tarzı bir tank var. IR-28 sana doğru geliyor. Burada M113. Şurada da dediğim gibi T54 tarzı bir tank var. Map'ten olabildiğince uzaklaşacağım. C'nin tam ortasında şu an. M113. Roket attı bizimkine. Şimdi dönüp spot atacağım ben.
Ben giriyorum şu an, ölümüne giriyorum çünkü zaten şey kalmadı.
Hı hı. Evet, T54'ümüz burada. M113'ümüz.
9 kill var.
Abi bizim tarafta bir adam var. Şimdi göstereceğim sana onu.
Önümde bir yerde biri vardı.
Şurada evlerin arkasında bir BMP var. Şurada da bir tank var.
Bir MP'ye spot lazım şu an.
Tamam hemen. Burada bir ağır tank var. IS-3 sanırım. Hemen yanında da BMP var burada.
Hadi oğlum.
BMP öne doğru çıktı. BMP devam ediyor. Soldan gidiyor. Sürekli spot diyorum.
Abi öl ama, öl ama. Öl ama lütfen öl. Lan hadi oğlum 2200 puan be.
Abi şurada biri var.
Neresi ora?
Hemen spot at.
Hepten uzaklaşıyorum yine.
Ya A gitmese aslında var ya çok işimize yarardı da. A gitti ya.
Drone'dan inip A'ya doğru gideyim mi? Ama yetişmez.
Sağımda biri var galiba lan benim.
Aynen abi, az önce spotladım işte, en son spotladım. Burada. Sağında.
Sağımda mı?
Nasıl? Yok, sağında demedim mi? Sağında biri yok.
Yo yo tamam, şu an iyi.
Solunda var. Tamam, solundaki adam öldü. Şurada BT5 var.
2299 puan. Hadi oğlum, hadi oğlum. Nerede var BT5?
BT5 B'ye gidiyor şu an. Öldü.
Hadi hadi hadi. <laughs> Ya oğlum çok iyi oyun lan.
Çok çekişmeli.
Bir bomba daha yemezsek.
C'ye bakıyorum. Biri doğdu. Harika. C'deki eleman burada.
Yiğit benim etrafımda
Drone attı şu an. Drone attı.
2499 ne ya?
Yok artık. Burada abi artı falan atıyorsan, isabet yaparsan çıkarsın nükleeri.
Eyvah eyvah, uçak bana daldı ve öldü lan. Yiğit çıktım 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 çıktım.
O Çinli tekerli araç. Harika, süper.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Hadi bakalım.
Hadi oğlum. Hadi be. Bir şey değil mi bak? Bunu atarsak hak ettik ya.
Kesinlikle.
Yemin ediyorum savaştık ya. Vallahi biri uçak çıkmış geliyor Yiğit. Geliyorum. Aa, o drone'muş çok büyük gözüken şey.
Hı hı. İki tane dronları var dediğim gibi.
Yok, o siyah noktaları çok şey gözüküyor. Alın alın, C'yi alın.
Bence yendik.
Hadi oğlum.
Girdim ben A'ya.
Woohoo! Attım vallahi.
Helal be, işte bu.
<laughs> GG.
Başardık.
GG. Woohoo!
<laughs>
Kolaydı.
Mükemmel.
Aşırı iyi oyundu ya.
Çok güzeldi. <laughs>
Oh oh oh, radyasyon keyfi.
Oh. Adana.
<laughs>